Şanlıurfa Görme Engelliler Dernek Başkanı Osman Keskin ve yönetimi Anavatan Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Halil Aslan'ı ziyaret etti.
Evet, bugün e, Görme Engelliler, e, Engelliler Başkanı Sayın Osman e, Başkan bizi ve yönetimiyle birlikte, hanımefendiyle birlikte bizleri ziyaret ettiler. Ziyaretlerinden dolayı şahsım ve yönetim adına çok teşekkür ederim. Ve umarım e, Sayın Başkanımızın geçenlerde bahsettiğimiz gibi e, engelli kardeşlerimizin her zaman e, bir defa mahsus değil, her zaman her yerde onların yanında olacağımızı bahsettik. Onların sorunu bizim sorunumuz, memleket sorunu. İnşallah e, kısmet olursa her zaman e, yanlarında bulunacağımızı e, sözünü verdik. Burada Şanlıurfa'da e, Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanımıza bizlere ne düşerse engelli e, vatandaşlarımıza yardımcı olmamız gerek. Seslerine ses olmamız gerek. Allah'ın izniyle inşallah e, sorunlarını elimizden geleni fazlasıyla çöz, e, çözmeye çalışacağız. Geldikleri için başkanımıza ve yönetimine teşekkür ederim. Öncelikle her zaman şahsım söylediğim bir konulardan biri, Şanlıurfa'da şahsım ve yönetim çözülmediği bir takdirde Ankara'ya taşıyacağımızı, taşıyacağımızı söyledik ve taşımaya devam edeceğiz. Nelerdir e, konulardan biri? Biri işsizlik. Bu son zamanda esnaf kepenk kapanması. Diğer e, son dönemde yani bir, bir ay iki ayın içinde en sonunda yapılan intiharla ilgili sorunları onu dile getirdik. En büyük sorunumuz zaten Ankara ile özellikle basa basa en görüştüğümüz konulardan biri TEDAŞ. Genel Başkanımız bu konuyla zaten Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşecek. En kısa zamanda Genel Başkanımız zaten Urfa'ya gelecek inşallah. Güzel bir açıklamalarda bulacak. Sayın Cumhurbaşkanımızla hafta içinde görüşmeleri olacak.
Halil Başkanımıza bu ilgi ve alakasından dolayı, duyarlılığından dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Geldik buraya ziyarete, bizi memnuniyetle karşıladı. Her zaman bizi e, memnuniyetle karşılayan başkanımıza teşekkür ediyorum.